Merhaba, bugün Deniz Uçar'la birlikteyiz. Deniz Uçar, halk oyunlarıyla bilinen birisi. Bugün onunla birlikteyiz. Önce kendinizi tanıtırsanız çok sevinirim.
Ben Deniz Uçar, Kütahya Tavşanlı doğumluyum, 90 doğumluyum. Güzelyurt köyündenim.
Evet.
Halk oyunları antrenörü yapıyorum. Yaklaşık bir 15 yılım var resmiyette. 15 yıl öncesi gayri resmi olarak kendimiz usta çırak ilişkisiyle devam ediyorduk. Şu anda da ilçe sporda antrenör olarak görev yapmaktayım.
Türk halk oyunları ile ilgili olarak ne söylenebilir? Yani siz aslında ne yapıyorsunuz?
Biz aslında ne yapıyoruz? Yani şimdi çevreye baktığımız zaman bizim işi eğlenceli görüyorlar. Çok eğlenceli.
Evet.
Sadece oynayarak para kazandığımızı düşünüyorlar. Ama aslında biz oyun oynamanın dışında bir kültürel bir miras yaşatıyoruz. Hani unutulmaya yüz tutmuş, unutulmuş dansları gün yüzüne çıkartıyoruz.
Evet.
Hani dans diyerek bakmamak lazım olaya. Oynadığımız oyunlarda kiminde aşk var, kiminde aşk acısı var, kiminde savaş var, kiminde mücadele var. Hani bir toplumun mücadelesini dansa yansımış, müzik eşliğinde, ritim eşliğinde sahneye vurmuş haline yansıtıyoruz. Ve bunu da gelecek nesillere aktarıyoruz.
Peki halk oyunları deyince şimdi ta doğusundan batısına kadar ülkenin pek çok çeşidi var.
Evet.
Sizin daha çok üzerinde durduğunuz oyun çeşidi hangisi?
Benim ağırlıkta kendi yöremiz olan zeybek. Bizim zeybek dediğimizde de iki zeybek türü var. Biri ağır zeybek, işte İzmir, Aydın civarında oynanan.
Evet.
Bir de kıvrak kaşıklı zeybek dediğimiz var. Biz kaşıklı zeybek, Kütahya'dayız.
Hı hı. Bunu nerede icra ediyorsunuz daha çok? Yani düğünlerde diye akla geliyor ama değil bildiğim kadarıyla.
Sadece düğünler değil, şöyle diyeyim, düğünlerde de ekip öğrencilerimiz oynuyor. Onun dışında TRT'nin dizilerinde, yurt içi, yurt dışı festivallerde, mesela her yıl, hani ben şöyle diyeyim, öğrenciydim o zaman.
Hı hı. Evet.
2002-2004'lü yıllardan bu yana aralıksız Keles'teki Türk şenliklerine hep katılmışızdır.
Hı hı.
Hiç ara vermeden. Bunun dışında bu sene Kırgızistan'ın Oş şehrindeydik. Türk dünyasının birleştiği yerde.
Hı hı.
Onun yanı sıra Makedonya'ya Türkiye'yi temsilen gittik.
Evet.
Bunun haricinde söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama henüz daha gidemedik.
Hı hı.
2 yılda bir Macaristan'da Turan Toyu düzenleniyor.
Evet.
2026'nın davetiyesini de aldık.
Aa, çok güzel, tebrik ederim.
Yani Türkiye'yi temsilen Macaristan'da Turan Toyu'na katılacağız. Bunun haricinde hani İzmir belediyeleri, Aydın belediyeleri, ilçeleri çoğu festivallere gitmekteyiz.
Şimdi birçok yerden davetiye aldığınızı, oralarda gösteriler yaptığınızı ifade ettiniz. Bu aslında bu işi bir hobi olarak yapmadığınızı gösteriyor. Hobi olarak değil de bunu bir sanat dalı olarak icra ediyorsunuz, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Bunu kiminle yapıyorsunuz? Yani bir ekibiniz var. Bu ekibiniz devamlı mı, devamlı yenilenen bir şey mi?
Devamlı yenilenen, hani öğrencilerimiz belli bir yaşa geldikten sonra hani ilkokuldan başlıyoruz.
Evet.
Kimi liseye kadar geliyor. Liseden sonra devam eden çok nadirdir. Çünkü üniversiteye gittikten sonra artık kopmaya başlıyorlar.
Evet.
Ama Her ne kadar bunu sahnede bizle beraber dans etmeseler de birlikte oturup kalkıp sohbet edebiliyoruz öğrencilerimizle. Yani sürekli yenilenen bir şey diyebiliriz.
Evet. Peki siz bu işi nerede yapıyorsunuz? Eğitimcilik tarafını?
Eğitimcilik tarafını Tavşanlı Gençlik Merkezi'nin salonunda yapıyoruz. Ve okullarımıza ders vermeye gidiyoruz.
Evet. Şimdi hobi değil, gerçekten de bir sanat ve bunun motamot icra edilmesi lazım. Yani bunun çok detaylı öğrenilmesi lazım. Bu öğretme süreçleri nasıl işliyor? Bize biraz anlatır mısınız? Yani ben bir öğrenci olsam size hangi şartlarda gelmeliyim ve nasıl bir eğitim alacağım?
Nasıl bir... Basit oyunlar var. Onları kısa sürede, atıyorum 3 günlük gibi kısa bir sürede öğrenebilirsiniz.
Evet.
Oyun da oynayabilirsiniz ama bizim o zeybekte tavır dediğimiz tavrı hemen veremeyebilirsiniz. O da zamanla tekrar ederek, oynanarak ve gruplardan etkilenerek oluşan bir şey. İşte hani izleriz, onun bir örneği vardı. Bir ünlü bir futbolcu oynuyordu ama çok kötü bir şekilde oynuyordu.
Hı hı.
Sonra ardından Çalhanoğlu'nun bir videosunu paylaştılar. O da sürekli çalışmayla ve daha önceden oynamışlığıyla beraber olan bir şeydi.
Hı hı.
Hani sürekli olduğu zaman daha bir cezbedici.
Yılların birikimi oluyor yani.
Tabii ki.
Evet. Şimdi ben katıldım diyelim. Hemen ilk seferde öğrendim. 3 ay geçti üzerinden. Ben mesela tek başıma solo zeybek yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Ama bu şey etik olmaz, şık da olmaz.
Çok da özverili olmaz.
Evet. Bu süreci biraz anlatır mısınız? Öğrencilerle eğitimde ben birkaç kez seyretme imkanı buldum. Aynı hareketleri sürekli yapıyorlar. Bu nasıl bir süreç?
Sürekli tekrar. Hatta bizim şöyle bir şeyimiz var. Öğrenciler bana bu konuda çok kızarlar. Cezalarımız olur. Eğer öğrenciler çok fazla konuşurlarsa 100 tekrar.
Ha.
Devam ederse mırıldanma 200 tekrar, 300 tekrar. Hani küçücük bir adımı çok fazla tekrar ederiz.
Hı hı.
Ben kendi öğrenciliğimden bahsedeyim. Abdullah abimiz vardı bizim başımızda. Hani bir adımı bir günde 1000 tekrar ettiğimizi hatırlıyorum.
Aslında bu bir ceza değil, daha iyi olması için.
Hani hem sessizliği, sükuneti sağlamak hem de daha iyi eğitim vermek için.
Evet.
Bize ceza yoluyla biz de bu şekilde öğrencilerimize ceza vermiş gibi gösteriyoruz bunu.
Evet. Aslında şöyle yani birkaç adım var zannederim. Her oyun için ayrı bir eğitim gerekiyor, öyle mi?
Tabii her oyunun bir temel adımı var.
Hı hı.
O temel adım üzerine kurulu diğer adımlar.
Evet.
O temel adım benimseyebilmek için.
Şimdi ben izlerken ya da izleyicilerin tamamı öyle düşünüyorlardır. Birlikte onlarca hareket yapıyorlar. Ben hareket diye söyleyeyim. Dansın artık onlar her neyse. Bunu yapabilmek için de ezber mi yapıyorlar, çok mu çalışıyorlar? Bunun adımları var mı? Sayıyorlar mı içlerinden?
Tabii sayıyorlar. Adımlarına göre yani 9 sayıdan oluşan, işte kimi zaman 1 ve 2 ve diye sayarız, kimi 1, 2, 3 diye sayarız. Bunu sürekli sayılarla çalışıyorsun ve müzik eşliğinde çalışmaya başladıktan sonra belli bir noktadan sonra artık sayı saymayı bırakıyorsun. Çünkü müzik ve vücudun entegre olmuş oluyor müziğe. Sayı saymayı da bir nebze de bırakmış oluyorsun.
Artık vücut ezberliyor değil mi onu?
Her şeyi ezberliyor.
Şimdi şöyle düşündüğüm için sordum.
Kas hafızası.
Yani güzel bir müzik var ortamda. Sen dansın keyfini çıkarmaktansa sayı sayıyorsun falan, ritmik, robotik hareketler yapıyormuşsun gibi değil. Belli bir zaman sonra artık o zevkli bir uğraşıya, gösteriye dönüşüyor anladığım kadarıyla. Bu şimdi danslardan bahsettiğimizde müzikten de bahsetmemiz gerekiyor.
Tabii ki.
Ne tür müzikler kullanıyorsunuz?
Tür derken halk müziklerini kullanıyoruz.
Evet.
Hani bunun içinde enstrüman olarak dersek davul, zurna zaten vazgeçilmezi bu işin.
Evet.
Bizim buramızda yaygın olan bağlama, kemane, bunun gibi müzik aletleri de var. Sazlarımız mevcut.
Telifle ilgili sıkıntılar çıkıyor mu? Müziği kime yaptırıyorsunuz ya da?
Büyük sıkıntılar <laughs> yaşıyoruz bu konuda. Zaten halk oyunları camiasında kimse kimseye kolay kolay müzik veremiyor. Bir nebze de haklılar. Özellikle bu işin artık mutfağında olan müziği öğreten kişiler telif davalarını açıyorlar zaten.
Evet.
Hak veririm çünkü onlar hani belli bir şeyleri işte bir müzik dinlediğimizde biz kulağa çok hoş gelebiliyor ama bunun içinde hangi ritim aletleri olacağını atıyorum sadece bir darbuka yok.
Evet.
Bendiri var, gudumi var. Onun yanı sıra fincanlar kullanılıyor, testiler kullanılıyor, yaylılar var, sazlılar var. Hani o kadar çok müzik aleti var ki içinde bir tane dinlediğimiz müziğin.
Evet.
Bunu tek tek notaya alıyor, işte kağıda döküyor, bunu orkestraya ayrı ayrı çaldırıyor, aranje ediyor, birleştiriyor ve bunu hani bizim dinlediğimiz aşamasına gelene kadar çok uzun bir süreç geçiyor. Ve bu adam da bunun karşılığı olarak illaki bir beklenti olması lazım ki bunu da ki beklentisi karşılığını almalı ki devamı gelebilsin.
Evet.
Bizim camiamızda ne yazık ki bu biraz çok zor olan bir olay olduğu için biz de aynı şeylerden muzdaribiz.
Aslında şöyle, kendi aranızda çalışırken herhangi bir müziği kullanırsanız sorun yok.
Kullanabiliriz, sorun yok. Ha, yine kullanabiliriz gösterilerde karşı tarafın iznini almak şartıyla.
Ama ha, evet. Yani her şeyin bir telifi var. Aslında o bir sanat, emek verilmiş. O yüzden telifi var. Sizin yaptığınız hareketler, oynadığınız oyun, o da bir sanat, bir telifi var. Öğrencilerin devamlılığı konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani hani şöyle bir şey var. Siz artık aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Birlikte gösterilere çıkıyorsunuz, çalışmalar yapıyorsunuz. Öğrenciler bunu canla başla böyle severek mi yapıyorlar yoksa evet ya öğrenelim falan diye mi yapıyorlar?
Severek gelenler çok fazla.
Evet.
Zaten son birkaç yıldır da yaşadığımız problem o. Eminim çoğu eğiticiler de bu problemi yaşıyordur. Çocuklar bir hevesle bir şeye başlıyorlar ve şey istiyorlar işte az önce de konuştuk ki hemen öğrenebilir miyim?
Evet.
Bir adım yapamayınca ben bunu yapamam deyip vazgeçip bırakıyorlar. Mesela bu sene de aynı olayı yaşadım. Genç ekibim veya minik ekibim, yıldız ekibim 100 küsur kişiyle başlayıp 30'lara 40'lara kadar düştük.
Hı hı. Yani aslında
Sayımız azalıyor. Ben yapamıyorum ya. Devamını getirmezsen zaten yapamazsın.
evet.
Önce bir tekrar lazım. Çok uğraştın, yapamadın, ona eyvallah.
Yapılmayacak bir şey de değil aslında dışarıdan bakıldığında.
Değil.
Çünkü ekipler oluşuyor. Yani yüzlerce ekip var Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla.
Tabii ki.
Demek ki bu yapılabiliyor. Sevenler daha çok başarılı oluyor anladığım kadarıyla.
Biraz öyle.
Ben şöyle bakıyorum hani düğünlere gittiğimizde öyle içten, öyle severek, öyle zevkle oynuyorlar ki hani sizin ekibiniz için demiyorum. Hani sivilde oynuyor insanlar.
Evet.
Bazıları da hani zorla kaldırıyorlar, o kolunu kaldırıyor. O tipler gibi değil yani sizin ekip anladığım kadarıyla.
Değil. Tabii ki. Yani çünkü bir senkronizasyon var. Birlik beraberlik içinde oynuyorlar.
Evet. Şimdi sizin ekibe dahil olmak isteyen birisi ne yapmalı, nereye müracaat edecek?
İlçe sporumuza, Tavşanlı Gençlik Merkezi'ne ücretsiz kurslarına başvuru yapabilir. Bunun yanı sıra halk eğitimde de antrenörüm. Ki ilçe spora başlamadan önce yıllarca Halk Eğitim Merkezi'nde çalıştım. Halk Eğitim Merkezi'ne de kurslara başvuru yapabilir. Ekiplere dahil olabilirler.
En başa dönüp şöyle sorayım o zaman. Sizin nereden dikkatinizi çekti, nasıl sevdiniz de böyle devam ettiniz?
Nereden dikkatimi çekti? Fırat diye bir arkadaşım vardı. Birlikte ilkokul döneminde meşhurdur.
Hı hı.
Biz çıraklık olarak bir yerlere çalışmaya gideriz.
Evet.
Arkadaşımız da bağlama çalıyordu. Benim de bir bağlama hevesim vardı. İkinci, üçüncü sınıftaydım o zaman. O bağlama çalabildiği için bana kurs veriyordu. Dedi ki bir gün seni bir yere götüreceğim. Dedim nereye gidiyorsun? Sen dedi gel Moymul'a gideceğiz. İlkokul çocuğuz. Hani bildiğimiz tek yer mahallemiz ve okulumuzun olduğu mahalle var. Moymul'a götürdüler o zaman bizi. Moymul'da gittim. Büyük bir kalabalık var. Kimseyi tanımıyoruz. Oturduk. Çay, kahve, muhabbet. Hadi başlıyoruz dediler. Herkes ayağa kalkınca ben taburemi aldım. Kenara oturdum. <laughs> Davut abi vardı. Hocalığımı yaptı aynı zamanda. Sen ne oturuyorsun dedi. Dedim abi ben bilmiyorum. Dedi bizim işimiz öğretmek. Hadi dedi buyur. Abi anlamıyorum. Olmaz öyle hadi başla dedi. Başlayış o başlayış. Sonra meslek haline geldi.
Öyle devam etti. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapıyorsunuz. Siz yarışmalara da katılıyorsunuz aynı zamanda. Bize yarışmalardan ve başarılarınızdan bahsedebilir misiniz?
Kendi başarılarımdan mı yoksa çalıştığımız kurumdan mı?
Hepsinden. Hem kurumlar olabilir, hem kişisel olabilir, hem ekiple olabilir.
Anladım. Ya kendi şeyimiz olarak Halk Eğitim Merkezi'nde ilk öğrencilik yıllarımda 2003'te bir Türkiye birinciliğimiz var. 2005 yılında yine Halk Eğitim Merkezi'nde hocalarımızın çıkardığı ve Kütahya'da devrim niteliğinde dediğimiz bir ekibimiz var. Onlar da Türkiye üçüncüsü olmuşlardı o dönem. Onun devamında Kütahya çok bir derece yapamadı. Ancak Vaksa yarışmalarında oldu. Orada da Vaksa yarışmalarına İzmir Kültür Dayanışma Derneği'nin işte Genç İzmirliler Kulübü vardı. Oraya çalıştırarak yarışmaya katılmıştık. Orada da bir üçüncülüğümüz var. Ondan sonra yine Tavşanlı Halk Eğitim Merkezi'nin Türkiye finallerine gidecek bir ekibimiz vardı. Maddi destek bulamadığımız için kaldı. İşte ulaşım, çünkü finaller Artvin'de yapılıyordu.
Evet.
Ulaşım masraf, müzisyen masraf.
Siz finale kadar geldiniz, finallere gidemediniz mi?
Finale gidebilecek bütçeyi bulamadık.
Evet.
Bu sene de aynısını yaşadık. Bu sene de bu yıl Harguş Kültür Sanat olarak katıldık kulübümüz adına, kendi kulübümüz adına. Minik ekibimiz vardı. Jürilerin de sevdiği bir ekip. Hani bu çocukları götür, bu çocukların Türkiye derecesi var dedikleri bir ekipti.
Ama bazı yerlerden işte ulaşım vesaire sağlayamadığımız için gidemedik. Böyle de bir derdimiz var.
Öyle kaldı. Daha sonraları televizyon ekibine dahil oldunuz.
Evet, TRT'de.
TRT'de oynayan bir diziye dahil oldunuz. O süreci biraz bahsetsenize bize.
O süreçte şöyle oldu. Pandemide bir uygulama üzerinden birileriyle tanıştık.
Evet.
Hani radyo misaliydi o zaman.
Hı hı.
Clubhouse'du galiba. Telife girer mi bilmiyorum ama.
Ha evet. Hı hı. Yok yok, sorun yok.
Bizi de arkadaş çevresi davet ettiler ona bir gir. Ben de o zaman pandemideyiz. İş yapabilmek için internetten iş arıyoruz falan. Bilgisayar başındayım. Radyo niteliğinde dinliyordum.
Hı hı.
Bizi işte arkadaş çevresi edindik orada yapımcılardan, yönetmenlerden oluşan. Beni davet ettiler birkaç defa. Misafirler olduk. Bir gün telefonum çaldı pandemi. Dediler ki biz Gönül Dağı'ndan arıyoruz. İşte Gönül Dağı dizisi.
Gönül Dağı dizisi TRT'deki, evet.
İşte antrenöre ihtiyacımız var, yapar mısınız? Dedim yaparım ama ben şey bekliyorum hani o tanıştığım camia beni arattırdı zannediyorum.
Evet.
Tabii onlara geri dönüş yaptım. Ya dedim böyle böyle bir telefon var.
Hı hı.
Tabii ilk başta çevremizin biraz dalga geçtiğini düşündüm.
Hı hı.
Ya dedim böyle böyle. Ya dedi biz oradan kimseyi tanımıyoruz. O dedi hani devlete bağlı bir kanalın şeyi. Bizim alakamız yok onunla.
Evet.
Sonra birkaç ara o dizide menajerlik yapan bir arkadaşımız var Gökçe diye. Onunla şey yaptık, konuştuk. Dedi hani seni aramışlardır.
Evet.
Senden bir teklif istiyorlardır. Teklifini yap. İşte karşılıklı tekliflerimizi yaptık. Ben hala TRT'ye gidene kadar da çok da inanmamıştım oraya gideceğimize.
Evet.
Orada ilk başta bizden 25-26 kişilik bir ekip istediler. Onların eğitimlerini yaptık, tamamladık. Son dakika yapımcı ve yönetmen karar değiştirmiş. Hani oyuncular yerine bizim götüreceğimiz dansçılar yerine oranın oyuncuları oynasın istemiş başrollerin.
Evet.
Son 3 günde oradaki başrollere antrenörlük yaptık. Bu süreç devam etti işte birinci sezon, ikinci sezon, üçüncü sezon. Bir dördüncü sezonda minik ekibimizi götürdük.
Evet.
Onun haricinde şu sezonda çalışamıyoruz onlarla.
Yani ekibinizin de aslında bir TRT hatırası, bir dizi hatırası olmuş oldu.
Gönül Dağı hatıramız var. Bunun yanı sıra TRT'nin bir de Tabi uygulaması var.
Tabii uygulaması.
Orada da Mahsusa Trablus diye bir dizimiz var.
Ne, bir daha söyler misin?
Mahsusa Trablus.
Evet.
O dizinin de Libya'daki işte o coğrafyadaki Tuareg kabilesinin danslarını canlandırdık ekibimizle yine.
Şimdi bir soru daha sormam lazım. Türkiye'deki oyunlardan ne kadarını biliyorsunuz? Yurt dışındaki oyunlardan ne kadarını biliyorsunuz?
Batı danslarına zaten okulum gereği de veya kendimi geliştirme amacı Batı danslarını da öğrendim. Hani dünya dansları diyeyim buna.
Şimdi okulum gereği deyince ha, dünya danslarını siz yüksek eğitimde bu tür bir şey mi yaptınız?
Üniversiteden mezun olamadım bir türlü.
Bıraktınız yani.
Bıraktım genelde.
Ne tür bir eğitim almıştınız?
Turizm animasyonundan dünya dansları dersimiz vardı.
Aha.
Bunun haricinde özel işte İzmir'de olsun, Ankara'da olsun veya Nevşehir'de olsun özel kulüplere giderek de bu dansların eğitimini almıştım zaten.
Hı hı. Yani dünya danslarından da haberdarsınız.
Haberdar.
Evet. Türkiye'deki örneğin ta doğuda bar, Halay, işte Karadeniz'deki pek çok şey.
Onlar kendi ülkemiz olduğu için onları bilmek zorundayız zaten.
Hepsini biliyorsunuz yani.
Evet.
Ay, çok ilginçmiş. Yani bu kolay bir şey de değil anladığım kadarıyla.
Yani çevremden aldığım yanıt genelde bu oluyor ama sevdiğimiz için hani öyle diyeyim severek yapıyoruz yani.
Evet.
Şu anki ekibimiz de zaten sadece şey oynamıyor. Hani Kütahya yöresi oynamıyor.
Ha.
Aynı zamanda Antalya, Burdur, işte Trakya, Kırklareli, Tokat, Hakkari, Antep bu dersleri de veriyoruz zaten.
Girişte gerçi biraz bahsettiniz ama bu işin bir de felsefesi var. Yani arka planında ana düşüncesi var. Rastgele hareketler değil, rastgele işte davranışlar değil, rastgele müzikler değil.
Tabii.
Burada oluşumunda sizin gözleminiz ya da bildiğiniz kadarıyla halk danslarının oluşumunda ne tür etkenler var?
Hareketlerin ortaya çıkışında onu da en başında dile getirmiştik. İşte aşk iki tarafı mesela Antalya Burdur yöresinde çoban sevdası vardır. Çoban sevdasında işte bir çobanla o köyün genelde önde gelen kişinin, zengin kişinin kızı olur.
Evet.
Onunla yaşadığı aşk anlatılır. Ya da imkansız bir aşk anlatılır. Zeybeklerde kendi yöremizden konuşayım. Daha çok savaş. Yani savaşlar dile getirilir. Nasıl savaştığı, nasıl cesaret gösterdiği, nasıl meydan okuduğu adımlarında genelde bunlar yer alır.
Evet. Bunun ne kadar eskiye dayandığına dair bir bilginiz var mı?
Bilinen bir tarih yok. Hani zeybeklerin ortaya çıkışı dersek 16. 17. yüzyılları çıkıyor ama bundan çok çok geriye gidersek bugün hani yurt dışı deneyimlerimize dayanacak olursak bazı Kırgız, bazı Kazak, bazı Özbek yani o Türklerin yaptığı danslara bakacak olursak aslında hemen hemen aynı adımları kullanıyoruz.
Evet.
Sadece birinde ritim çok ağır, birinde ritim çok yavaş.
Evet.
Bazı işte biz çok sert vurarken onlar biraz daha yumuşak diz vurabiliyorlar gibi gibi.
Coğrafyada etkili oluyor mu? Hani hep bilinen espridir. Karadeniz'de soğuk olduğu için hızlı ritimler var, Ege'de yavaş ritimler var gibi.
Tabii ki.
Yani coğrafyanın bile bu kültüre etkisi ilginç yani.
Etkisi yüksek.
Yani boşuna geyik değilmiş bunlar gerçek yani.
Tabii coğrafya kaderdir.
Evet. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Siz bir dernek de kurdunuz. Kulüp belki de tam.
Evet, hem derneğimiz hem kulübümüz var.
Hem de kulübünüz var. Kulüp ne üzerine daha çok neler yapmayı planlıyorsunuz, yapıyorsunuz?
Kulübümüzde şu anda sadece halk dansları yapıyoruz.
Hı hı.
Hani işte yenilerde bir gençlerle oturduk, bir toplantı yaptık. Hani neler yapalım, neler yapabiliriz.
Evet.
Kulübün içinde alt işte kollar kurduk. İşte tiyatro kolu, bunun için spor kolu, hani voleybol takımı, futbol takımı, handbol takımı, bir tiyatro kulübü, işte bir edebiyat kulübü, şiir geceleri.
Evet. Hı hı.
Bunları yapmayı planlıyoruz ki geçmiş zamanlarda da şiir geceleri gibi etkinliklerimiz oldu. Kitap okuma, şiir geceleri vesaire.
Bunları nerede yapıyorsunuz diye soracağım. Fakat ben biliyorum, izleyicilerimiz de bilsin. Güzel bir binanız var.
Tarihi bir binamız var. Yaklaşık 120 yıllık bir binamız.
Evet.
Kavaklı Camisi'ne çıkarken hemen sağda kalıyor.
Nasıl tarif edeyim? Üftadelerin eski evi.
Evet.
Üftadeler dediğimiz zaman karşıdaki büyük konak geliyor.
Evet.
Bahçede, geldikleri zaman da bahçeyi ve sahneyi görürler.
Evet.
İlk adı Ahmet Uluçay Kültür Sanat olacaktı. Ailesinden gerekli izin alamadığımız için Harguş Kültür Sanat olarak değiştirdik.
Evet.
Duvarımızda da Ahmet Uluçay Kültür Sanat diye yazıyor zaten.
Evet. Bu konağı tam verimli kullanabiliyor musunuz amaçlarınız doğrultusunda yoksa daha geniş yerlere ihtiyacınız oluyor mu zaman zaman?
Daha geniş yerlere ihtiyacımız var.
Ama burada da kültür sanat faaliyetleri devam ediyor.
Tabii ki.
Şimdi işin bir de zor kısımlarına gelelim. Az önce bahsettiniz, finallere geldik, finallere gidemedik diye.
Evet.
Zor kısımları neler? Çünkü bir ekip taşıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, zor kısımları neler? Yani bir antrenör ve kulüp sorumlusu için. Yani çünkü yeri geliyor 18 yaş üstü veya 18 yaş altı çocukların tüm sorumluluğu sizde oluyor.
Evet.
Hani olur da başına kötü bir şey gelecek olursa tek sorumlu biziz.
Hı hı.
Kötü yanları sadece bunların sakatlanmaları ve kötü bir hal gelmesi. Bir de şöyle bir kötü yanı var, maddi destek yok.
Evet, en önemli kısmı yani yarışmalara giderken falan.
En önemli kısmı, ya çünkü bizde şey var, hani gidip oynuyorsunuz gözüyle bakılıyor bize.
Evet.
Oynamaktan başka yaptığınız bir şey yok, hani ne işe yarıyorsunuz?
Hı hı.
Ama en önemli şeylerde de halk oyunları olmazsa olmaz. Bir festivaldir, bir açılıştır vesaire.
Evet. Evet.
Bunun yanı sıra sadece oyun, ilk başta da bahsettiğim gibi oyun değil, bir kültür öğretiyoruz. Bunun yanı sıra sosyalleşme, işte usta çırak ilişkisi, büyüklerin yanında nasıl, hani bizde şey derler, pazar ağzı görmedim sen hiç derler.
Adam ağzı görmek lazım pazara çıkıp, değil mi? Evet.
Aynen o hesap, hani çocuklara bunun eğitimi de veriliyor ve aldığı eğitimle nerede nasıl davranacağını, ne şekilde oturup konuşacağını, kime saygı duyup kime saygı duymayacağını, saygı duymayacağını demeyeyim de, hani nerede neye saygı duyacağını yerini bilmesi gerekiyor çocuk.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu da önceleri neyimiz vardı? Hani bundan bir 30 yıl öncesine kadar devam ediyordu. Hala devam eden mahallelerimiz, köylerimiz var.
Evet.
O da geleneği vardı.
Evet.
O da geleneklerinde hala bu kültür devam ediyor ama artık şehirleşmede ve yeni yüzyılda bunlar biraz zor oluyor ve bunları da bu imkanları da biz sağlamaya çalışıyoruz diyeyim.
Evet. Aslında bir kültür taşıyıcılığı görevi görüyorsunuz, öyle değil mi?
Niyetimiz o.
Evet. İnşallah bir gün bu zorluklar da aşılır ve kültürü yaşatmaya devam edersiniz.
İnşallah.
Sizin ilave edeceğiniz bir şey var mıdır?
İlave edeceğim destek, hani sadece kendi kulübümüz için değil. Yani burada şu anda ha bir de şu var, onu da dile getireyim.
Hı hı.
Tavşanlı'da özel olarak bu işi yapan tek biz varız.
Evet.
Şu anda kim var? İşte Tavşanlı Belediyesi var. Tavşanlı Halk Eğitim Merkezi var. İlçe Spor var.
Evet.
Bunun haricinde de özel olarak halk oyunları kulübü olan tek kulüp de Harguş Kültür Sanat.
Evet. Futbol kulüpleri gibi bu tür kültür sanat kulüplerinin de desteklenmesi güzel olur.
Tabii ki sadece bizim değil. Çünkü hepsinin desteğe ihtiyacı var.
Evet, mutlaka.
Mesela Hani böyle övmek gibi oluyor mu bilmiyorum nasıl oluyor da bir Mustafa hocamız var, karateci.
Buyurun buyurun devam edin.
Dünya genelinde hani ülkeyi de geçtim.
Evet.
Ülkeyi zaten temsil ediyor. Tavşanlımızı da temsil ediyor.
Evet.
Onun yanı sıra tiyatro kulübü var. Tiyatro da aynı şekilde.
Evet.
Hani bazen tamam kendi memleketimizde sahne alamıyoruz ama bunu yurt dışında, yurt içinde çoğu yerde memleketimizi reklamını yaparak gidiyoruz buralara.
Evet. Temsil ediyoruz sonuçta. Evet. Başarılar diliyoruz bundan sonraki hayatınızda.
Teşekkür ederiz.
Sorularımızı cevaplandırdığınız için de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Güle güle.